Teşekkür ederiz. Size iyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olun. Sayın seyirciler, romatizmal hastalıkların tedavisinde kullanılan bir iğnenin hepimizin korkulu rüyası olan Alzheimer hastalığına çare olduğu haberi birçok hastayı ve hasta yakınını umutlandırmıştı. Ancak Alzheimer hastalığı ile ilgili iki önemli kurumdan, Türk Nöroloji Derneği ve Alzheimer Derneği'nden uyarılar geldi, tartışmalar başladı. İki kurum mucize tedavi olarak duyurulan söz konusu iğnenin Alzheimer hastalarında kullanılmasının kesinlikle önerilmediğini vurguluyor. Peki Alzheimer'ın tedavisi mümkün mü? Türk Nöroloji Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve Hacettepe Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Ersin Tan Ankara'da stüdyo konuğumuz. Öncelikle hoş geldiniz diyelim Sayın Tan.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Te- e, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. E, başta da belirttim, hepimizin korkulu rüyası. Çünkü tedavisi konusunda henüz bir netliğin olmadığı bir hastalıktan bahsediyoruz ve sonuçları da oldukça ağır bir hastalık bu. E, tam olarak tedavisi yok mudur Alzheimer'ın? Dilerseniz bunu sorarak başlayalım.
Efendim hemen bahsedeyim. Alzheimer hastalığı günümüzde yaşam süresinin uzamasıyla birlikte daha sıklıkla görülmeye başlandı. Ülkemizde şu anda tahminen üç yüz üç yüz elli bin civarında Alzheimer hastası olduğu tahmin ediliyor. Bu hastalığın tedavisine yönelik yeryüzünde şu anda kesin bir çözüm yok. Ancak hastalığın ilerlemesini yavaşlatmaya yönelik tedaviler mevcuttur. İki grup tedavi var. Ağızdan verilen tedaviler bunlar. İkisi de farklı mekanizmalarla etki ediyor ve bu iki grup ilacın kullanılması sonrasında da hastalığı yavaşlatmak için çaba gösteriyoruz. Son dönemde basında yer alan Alzheimer'in tedavisinde mucizevi iğne şeklinde ifade edilen ilaçla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi Türk Nöroloji Derneği ve Alzheimer Derneği olarak bu konuyla ilgili basın bültenleri yayınladık. Bu ilaç iki bin altı iki bin yedi yıllarında Amerikalı bir dermatolog tarafından bir Alzheimer hastasının iyileştiğine dair bir yayın yapmasıyla tek bir vaka raporunu prestijli olmayan bir dergide yayınlamasıyla ortaya çıktı. Daha sonra Amerikan Nöroloji Akademisi dahil olmak üzere ki dünyanın en büyük nörologlarını içeren bir dernektir. Bu konuyla ilgili toplantılarda görüşüldü. Ve şu anda halihazırda bu bahsi geçen müellifin yaptığı çalışma dışında yeryüzünde süregelen bir tane çalışma var. Sonucu daha neticelenmedi. Ancak bugün için böyle pahalı bir ilacın ki romatizmal hastalıklarda kullanılıyor, eğer e, amaca uygun kullanılmadığı takdirde ölüme kadar varabilecek yan etkileri olan bir ilaçtır. Ve işin komik tarafı, iki bin sekiz yılından ortaya çıkan bir yayın sonrasında bu ilaç Alzheimer için yararlı olsaydı dört yıldır dünyadaki tüm nörologlar uyuyor olacaktı. Kalkıp buna yönelik hiçbir tedavi uygulamadığımıza göre. Ve binlerce nörolog ve dernek böyle bir şeyin şu anda mümkün olmadığını söylüyor ise maalesef umut tacirliği yapan bazı meslektaşlarımız çaresiz olan hastaların umudunu kötüye kullanarak bu ilacı bu kişiler üzerinde denemektedirler.
Peki gerçekten çaresiz midir Alzheimer hastaları efendim?
Ve Türk Nöroloji Derneği
Tedavi yöntemi dediğimizde e, sadece bu hastalığın etkilerini aza indirebilecek bir tedaviden, tam olarak ortaya ortadan kaldırmayacak bir tedaviden bahsediyoruz. E, hiçbir şekilde şu an için tedavisi mümkün olmayan bir hastalık mıdır Alzheimer?
efendim şöyle söyleyelim, tedavisi kesin olarak olmayan ancak ilerlemesini bazı ilaçlarla yavaşlatabildiğimiz bir hastalıktır. Burada biraz evvel söylediğim gibi iki grup ilaç var ve bu iki grupta toplam dört molekülü kullanıyoruz hastalarımıza. Bütün dünyada olan bu ilaçlar aynı zamanda Türkiye'de de var. Bahsi geçen iğnenin, tekrar altını çizerek söylüyorum, ölüme kadar varabilecek yan etkileri var. Bu kadar pahalı bir ilacı piyasaya sunan bir ilaç firması düşünün, Alzheimer'de yaradığını bulacak ve bunun için onay almayacak. Bugün için bu ilacı çıkaran ilaç firması da dahil olmak üzere tüm sorumlu gerçek sağlık çalışanlarının ifadesi bu ilacın Alzheimer hastalığında kesinlikle yeri olmadığını üzerini vurgulu basarak söylüyoruz. Ve bu ilaç eğer amacına uygun kullanılmazsa ölüme kadar varabilecek yan etkileri olan ilaçtır. O nedenle hastalarımızdan ve özellikle hasta yakınlarımızdan bu haberlere itibar etmemelerini ve maalesef ticari kazanç sağlamak için hasta sağlığını tehlikeye atabilecek bu girişimi yapan kişilerden uzak durmalarının altını önemli çiziyorum efendim.
Ne önerirsiniz peki? E, sonuçta gerçekten özellikle uzun yaşamayla birlikte sıklıkla karşımıza çıkan bir sorundan bahsediyoruz ama yaşam kalitesini de epeyce düşüren bir rahatsızlık bu. Ne önerirsiniz acaba bu hastalığı yaşayanlara ve özellikle yakınlarına aslında?
Efendim şöyle söyleyelim, bir defa bu teşhisi alan hastalarımızın nörologlarının mutlaka yakın takibinde olmaları gerekir. Ayrıca verilecek ilaçlarla hastalığı yavaşlatma çabası içerisine girdiğimizi söylemiştim. Bunun yanında mümkün olduğu kadar interaksiyon, yani hastayla yakın iletişim kurulması, bulmaca çözülmesi, yani zihni melekelerin çalıştırılması için elden gelenin çabanın gösterilmesi lazım.
Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Türk Nöroloji Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve Hacettepe Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Ersin Tan'ı konuk ettik ve Alzheimer'ın tedavi yöntemleri konusunda bilgilerine başvurduk. Böylelikle bültenimizi de noktalıyoruz. Gelişmeleri